Ya C H P'ye tabii üzülüyorum Gürkan bak. Ne diyor Özgür Bey dünkü televizyonda? Hemen diyor ben diyor başımdan diyor kaynar sular döküldü diyor.
Manavgat görüntüleri için.
Manavgat'ı görünce biz dedikodu çıktığı zaman bizim başımızdan kaynar sular döküldü Gürkan. Partililerin, ben bir gerçek partililerden Barış'la da konuşuyordum, böyle dertleşiyorduk programları konuşurken. Ya bizim başımızdan dedikodu çıktığı zaman o kaynar sular döküldü. Dedik ya bundan bir şey çıkacak. Denetle be kardeşim, rica ettik ya. Bas bas bağırdım ben ta ilk baştan beri dört aydır adaylıklar belli olduktan beri. Denetle, iç denetleme gönder ya. Bir denetleme gönder.
C H P'de iç denetleme mekanizması çalışmıyor mu şu an?
Sor.
Evet. Şu anda sizce?
Çalışmıyor kardeşim. Yok. Hayır çalışmıyor. Çalışmıyor. Şimdiye kadar dedikodu çıktı hatta gidi çalışmıyor. Çocuklara yardım etmiyorlar. Sahip çıkmıyorlar. Bu durum başına belediye başkanlarına götürdük.
Hangi çocukları?
Ne olduğu eğitmeden, bilmeden çocuk babalarının şirketini teslim etmeyeceği insanlara milyarlarca bütçeyi verdik kardeşim. Babanın çiftliğini mi veriyorsun Gürkan ya? Babanın şirketini mi veriyorsun kardeşim ya? Babanın şirketini mi veriyorsun? Yani yönetim sende diye, Cumhuriyet Halk Partisi parti kuruldu diye sen bu milyarlık bütçeleri gelenekleri olmayan, görenekleri olmayan, parti geçmişleri olmayan, partide annesi babası daha önce Cumhuriyet Halk Partili olmayan, soyunu sopunu bilmediğin, geçmişini bilmediğin insanlara elinle verdin. Şimdi ayıtla pirinci taşını.
Yapay zekadan bulmuş ya.
Bunların yüzde biri doğru olsa yüzde biri sokağa çıkamayız. Yüzde biri. Bak yüzde biri diyorum doğru olsa Cumhuriyet Halk Partisi sokağa çıkamaz. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne olduğunu bilmiyor ya. Hareketi yaparlar gerçek Cumhuriyet Halk Partililer. Bu beyefendi yine gidiyor. Ya deli olacağım, canım sıkılıyor. Yani böyle başımdan diyor kaynar sular döküldü. Ya kardeşim bunun sebebi sen değil misin? Bak Gürkan, belediyeler bir partiyi yönetiyor, parti mi belediyeler yönetiyor? Buna bakmak lazım. Parti belediyelerin üstündeki denetimini kaybetti. Parti yönetimi ve lider belediyelerin üstündeki korkuyu, titremeyi,
Korku derken genel
Otoriteyi.
ya saygı, tabii genel başkandan, genel başkandan, genel yönetimden saygıyı, korkuyu, aman küçük bir şey işlersek aday olamayız, mahcup oluruz.
merkez ve genel başkanı.
Şimdi bana göre Özgür Özel gidecek şeye, o Manavgat'a toplayacak milleti, miting yapıyor ya belediye başkanlarının önünde, sizden özür diliyorum diyecek. Hepinizden. Siz bize oy verdiniz, onur ettiniz ama ben size yanlış aday göstermişim diye özür dileyecek. Şimdi yapacağı iş bana göre odur. O insanlar ancak vicdanı böyle rahat olur. Ama bu der mi demez mi bilemem. Ama ben genel sekreter olsaydım, yönetici olsaydım gönderirdim.
Şimdi Mehmet Bey bir şey soracağım. Bir, bir şey